Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bugün ilk K V K'mızın sonuna da yaklaşmışken e, bir teknoloji, yeni teknolojiyle alakalı hem ben kendi ne yaptığımı, e, yaptığım yani tecrübelerimden dayanarak nasıl daha iyi olabileceğini veyahut da e, sizlere hani tavsiye, öneri gibi ya da ben yaptım sizler de yaparsanız iyi olabilir gibi bir video çekmeye çalışacağım. Ee, şimdi özellikle K V K'nın sonuna kadar bekledim çünkü ne kadar e, kristal kasabileceğimi de az çok hesapladım. Yani nereye kadar gidebiliyoruz, ne olabiliyor gibisinden. E, o yüzden bu şekilde birazcık video geç gelmiş olabilir. E, şöyle bir durum. Arkadaşlar ilk başladığımızda e, ben sadece yani aslında full bile değil, e, birkaç paket hariç pop-up'ları çektim. Ek olarak da e, buradaki kristal görevlerini yaptım, yani aldım. Ee, gelişmiş kısmını da aldım. Zaten daha elliyi alamadık gördüğünüz gibi. Yani çok az kaldı. Bunu da aldığımız zaman bütün görevi tamamlamış oluyoruz. Ee, aktif olarak oynadım K V K'da tamamen. Ee, yani bunu şu anda hani herkes barbar kesemeyebilir. Ben gerçekten çok ciddi barbarlar kestim. Her gün neredeyse e, bütün A P'mi harcadım ve çoğunda da çoklu kesmeye çalıştım. Bunlar tabii ki kristali etkileyen şeyler. Ee, bunu kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten e, öyle yerlerde açılıyor ki bu kristaller sizi çok güzel kurtarıyor. Yani güzel düzenli bir şekilde oynarsanız tam savaşlardayken e, buradaki işte otuz beş, kırk, kırk beş seviyelerindeki kristalleri almanız sizin çok işinize yarıyor. E, bunu aldım ve değdiğini düşünüyorum. Yani pişman olmadım aldığıma. Öyle söyleyeyim. Onun dışında e, mücadelelerini falan yaptım. İşte bunlar en son yeni gelenler. Daha yeni açıldı. E, şu an K V K'nın durumunu da göstereyim arkadaşlar. Bir hafta var daha bitmesine. Yani bir hafta kısmında da e, ortalama doksan dört milyon civarında e, harcama yapmışız. Kristal harcamışız. Yani bunun tabii ki daha harplisi vesaire, yani daha çok harcayanlar için çok daha iyi hallere gelecektir. Onu da söyleyeyim, belirteyim yani. E, benimki sadece dediğim gibi birkaç paket hariç pop-up'ların hepsini çektim. Onun dışında normal çantamdaki bu paketler açıldı. E, ek olarak da o kristal görevlerini alıp oynadım arkadaşlar. Bir eksiklik hissettim mi? Daha harbi almadığım için veya teknolojimin düşük olduğunu gördüm mü? Hayır arkadaşlar, gayet yeterliydi. Ha tabii bu oynadığınız krallık, e, oynadığınız krallıktaki savaş durumları, karşıdaki rakibin ne kadar çekip çekmediğiyle de alakalı bir durum ama, e, ben hani C seed'de oynayan bir oyuncu olarak gayet memnundum. Yani benim için yeterliydi. E, sizler de bu şekilde alabilirsiniz, bu şekilde yapabilirsiniz. Yani C ve B seed'de, hatta A'da bile, e, belki yeterli olacaktır pop-up artı görevleri almak. Ee, şu an için bu şekilde. Gelelim kristaller, şey, teknoloji kısmımıza. Arkadaşlar teknolojide ilk baştayken, yani ilk yaptığım hareket şöyle oldu. Ee, öncelikle kestirme yolları ikiye kadar ne istiyorsa yaptım.
Bunu herkesin kesinlikle yapması gerekiyor. Burada yüzde on beş kristal maliyeti düşürüyor. Ee, bunun biri var bir de. Burada da yüzde beş düşürüyor. yüzde yirmi gibi bir düşüş var. Ee, bu gerçekten çok işinize yarayan bir şey. Yani ben ilk başta ilk hedefim burası oldu. Buraya gelmek için işte istenilen şeyler oluyordu. Bunların hepsini yaptım, tamamladım. Yani ilk yapmanız gereken kesinlikle bu abi. Free to play oynuyorsanız da paket çekmediyseniz de gene ilk gitmeniz gereken yer kesinlikle burası. Ee, yani ilk başta bir herhangi bir değişiklik yok. Onu da nasıl yaparsınız arkadaşlar? Hepsini açmanıza gerek yok. Örnek veriyorum, süvari oyuncusuysanız ya da süvari kıtanız daha iyiyse ilk başta işte ben süvariden ilerledim. Siz işte piyadeniz varsa piyadeden ilerlersiniz. Ee, bu şekilde ilerledim. Öncelikle e, süvari kısmını açtım. Daha sonrasında bu silah başına bir ve iki de önemlidir arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce kestirme yolları tamamlayın. Sonrasında kesinlikle silah başınaları tamamlayın. Ee, daha sonrasında burada önemli bir üçlü var. Ee, bu biraz daha farm yapan oyuncular için ya da free to play'ler için önemli bir yer aslında. Barbar ganimeti, kültürel alışveriş ve Karuak raporları. Ya bu üçü de gerçekten çok iyi. Ee, ben zaten yani saldırı savunma kısmından önce direkt bunları on beşe çektim. Ee, dediğim gibi herkesin oyun tarzına göre değişir. Mesela ki, kimisi vardır yani yapmıyordur, kesmiyordur barbar vesaire ya da günlük görevleri bile yapmıyordur. Sadece harcamayla ilerliyordur ya da zamanı yoktur. Mesela bunları yükseltmeden direkt e, saldırı savunma yani birimlerin saldırı savunma kısmına geçebilirler. E, ben yaptığım için ben aktif olarak yani Karuak geldiği saniye yaptım. E, barbarlar aynı şekilde sürekli kestim, her gün kestim. E, aynı şekilde yani başladığımdan beri sanırım iki görev, iki tane görev sadece. Günde değil. İki görevini yapmayı unuttum. Onun dışında bütün eee, görevleri de yaptım arkadaşlar. Kale burcu görevlerinin hepsini yaptım. Gerçekten çok da güzel faydalarını gördüm yani bunların. Yani aktif olarak oynadım. Ee, o yüzden ben daha sonrasında burayı fullledim. Yani bu kestirme yollardan sonra barbar e, ganimetleri, kültürel alışveriş ve Karuak'ı fullledim. Yani biraz daha sakin ilerledim. İlk bölgedeyken zaten çok aman aman bir teknolojim yoktu arkadaşlar ilk bölge savaşında. Ee, daha sonrasında buradan ilk başta süvariye gene ilerledim. Yani tek birim olarak ilerledim. Dedim en kötü ihtimalle ee, yani sadece süvari oynarız. Gerekirse iki kıta oynarız, üç kıta oynarız vesaire gibi. Zaten K V K'nın sonuna doğru gördüğünüz gibi hepsi fulleniyor. Ee, ama ilk baştaki ilk e, savaş için ben sadece buralara kadar gelebilmiştim yani. Buralardaydı benim teknolojim. Ee, o şekilde ilerlemiştim. Daha sonrasında burayı yaptıktan sonra arkadaşlar ben ikinci hedef olarak kendime e, şuradan hemen göstereyim. Şu özel ilaçlar bir ve iki var. Ee, bunları ilerlemeyi düşündüm. Yani ilerletmeyi düşündüm. Çünkü çok üzerimde aşırı bir kaynak yoktu. Ee, ve kaynak üzerinde yani çok güzel etkileri oluyor. yüzde yirmi beş burada. Gene bunun da iki tane görevi var arkadaşlar. on beş de burada. yüzde kırka kadar düşürüyor. Yani bir B R S S'te dört yüz M karınız olur. Ee, bu da çok güzel bir oran. Yani, e, ben ikinci hedef olarak bunu koydum. Ama dediğim gibi yani bu sizin R S S durumunuza da bağlı. Eğer R S S'iniz çok fazla varsa, e, Yani böyle bir şeye ihtiyacınız yoksa daha fazla işte saldırı, savunma ya da işte savaş teknolojilerine ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim e, son yani kralın topraklarına kadar okçu kıtam gerçekten teknolojisi iyi değildi. Yani piyade ve süvari kısmında hep ilerledim. İki kıta belirledim kendime. Zaten iki kıta süvari, iki kıta piyade, bir kıta okçu oynuyordum. O yüzden benim için mantıklıydı. Yani sizler gene işte elinizdeki duruma göre mesela e, bizim yani normal grubumuzda sohbet ettiğimiz insanlarda da var. Sadece süvari oynuyor mesela. Onlar için diğerlerinin hiçbir önemi yok. Ya R S S bile toplarken odun toplamıyor mesela sadece süvari oynadığı için. Örnek veriyorum. E, bu şekilde eğer öyle bir durumunuz varsa, tek birimse ya da iki kıta üç kıta oynayabiliyorsanız, bunlar işte süvari ağırlıklıysa direkt süvariyi fullleyip ondan sonrasında işte bu özel ilaçlar gibi e, şeylere yönelebilirsiniz. E, benimki dediğim gibi yani piyade ve süvariyi benim yük- yükseltmem, fulllemem gerekiyordu. Benim için önemli bir şeydi. E, bunları ilerlettim. Zaten dediğim gibi e, piyade ve süvariyi bitirdiğimde e, kaleye giriyordum ya da yedinci seviye kapılardayken yeni fulllemiştim, yani daha o zamana yeni bitirebilmiştim. Daha sonrasında kaleye girerken süvarim ve e, piyadem fulldü. Yani teknolojilerinde artık araştıracak herhangi bir şey kalmamıştı. E, okçuyu daha sonrasında yani kaleye başladıktan sonra bir de tam o sırada Karuak geliyordu. E, sekizinci seviye kapılar açıldığında Karuak geliyor. Orada da belli bir miktarda bayağı e, kristaliniz geliyor arkadaşlar. Orada yavaş yavaş artık e, okçuya da ilerlemeye başlamıştım. Dediğim gibi özel ilaçlara ilerlerken yalnız ikinci seviyesinde e, şöyle bir sorun oluşuyor. Buradan e, sizin şeyleri fullemenizi istiyor. Liderlik bir ve iki. Şimdi liderlik bir ve iki çok fazla rally açmıyorsanız e, sizin için mantıklı olacak bir şey değil. Ben bunu bilmiyordum yani bunları isteyeceğini. Ha, değiştirir miydim kararımı? Değiştirebilirdim arkadaşlar. Daha yani özel ilaçlar ikiyi fullemektense piyademi daha erken fullleyip yedinci seviye kapılarda daha çok savaşabilirdim. Ya bu tamamen dediğim gibi sizin oyun tarzınızla alakalı. Ha gene ilerletirsiniz ama e, fullemezsiniz yani belli bir seviyeye getirirsiniz. O şekilde de yapılabilir. E, bu şekilde yaptım ben. E, memnunum gayet yani ilerlediğim teknolojiden dolayı bir sorun yaşamadım. İlla ki bizden daha iyi teknolojisi olanlar vardı ama e, buraya geldiğimde arkadaşlar buraya hala gördüğünüz gibi ilerletemedim. Yani ilerletmedim. Yani üzerindeki teknoloji de zaten ilerler belli bir seviyeye kadar kristalle ama e, zaten savaş bittikten sonra artık işte altıncı kıtayı açtım. E, rün zanaatini açtım vesaire gibi şeylere ilerledim. E, burada mesela dediğim gibi göksel rehberliği açtım. Daha böyle yardımlarımız hızlansın vesaire gibisinden. Ee, buraları tamamen keyfe keder basmış oldum yani. Zaten dediğim gibi rally açmıyorsanız ya da işte garnizon rally gibi bir olaylarınız yoksa buralara yani en azından şu sondaki kısma gelmenize gerek yok. Ee, buradan da yani benim kıtalarıma göre örnek veriyorum. Şimdi siz süvari oynuyorsanız size piyadeler çok vuracağı için buradan piyadeye karşı hasar düşüşünü fullemeniz daha mantıklı olacaktır arkadaşlar.
Ben mesela süvari oynuyordum. E, süvariye piyadeler daha çok vuruyor. Piyadeyi önce açarsınız. E, ya da mesela piyade oynuyorsanız işte okçular piyadelere daha çok vurur. O yüzden mesela e, buradan okçu hasar düşüşünü yapmanız mantıklı olur. Yani sizin kendi oynadığınız birime göre e, genelde işte süvariler hep daha hızlı hareket ettiği için çok arada kalıp e, ölebiliyor. Onun için de hani buradan süvari oyuncuları için mesela buradan piyade hasar düşüşünü almanız sizin için avantajlı olacaktır. Hani bunu da oynadığınız gene hesabınıza göre, karakterlerinize göre yapmanız gerekiyor. Burada şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ee, şu anda biliyorsunuz yeni okçu komutanıyla inanılmaz okçu hasarları geldi. Ee, son gelen okçu komutanıyla. O yüzden ben zaten e, üç seviyeye getirmiştim bayağı önceden bunu. Ee, hani biraz daha en azından az hasar yeriz diye. Çünkü inanılmaz raporları çıkıyor, inanılmaz hasarlar vuruyor. O yüzden e, yani gene dediğim gibi meta komutan varsa ya da o anda çok fazla gözünüze batan olumsuz rapor aldığınız bir işte piyadedir, süvaridir, okçudur. Bunları açabilirsiniz. Yani biraz da rakibinizi tanımakla alakalı. Mesela bizim karşıda çok fazla e, balina, kraken vardı ve çok fazla yeni komutanı fullleyip oynayan insan vardı. O yüzden ben mesela yani iki seviye, üç seviye bile olsa bunu arttırmayı tercih ettim. Sizler de o şekilde buradaki e, arttırmalarınızı tercih edersiniz. Yani bunlar falan tamamen benim e, buradaki sikkeleri almak için araştırmam. Yoksa kuşatma birimi yani C seed, B seed'de çok fazla e, kuşatma birimlerini göremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani bunlara basmak, kristal harcamak çok doğru olmayabilir. Hani şu an benimki tamamen sikke kazanmak için önüme gelen ucuz olan her şeye basıp e, sikke alıyorum sadece. Yani kristalimi o şekilde harcıyorum. Ama dediğim gibi mantıklı olan yani mesela örnek veriyorum göksel rehberliğe gerek yok arkadaşlar. Yani aktif bir klandaysanız zaten yardım isteyince otuz yardımınız çok kısa bir sürede geliyor. Şu anda mesela ben bunu tamamen keyfe keder araştırıyorum. Onun dışında mesela acil destek çok önemli. Yani kesinlikle ilk başlarda fullemeniz gerekenlerden bir tanesi. Hastane kapasitesi yüzde otuz çok iyi. Ee, ve hani sürekli hastane kaldırmak zorunda kalmıyorsunuz. O yüzden bu da önemli ve güzel bir e, teknoloji teknoloji araştırması. Ee, onun dışında rün zanaatine de gerek olmuyor arkadaşlar. Zaten sizden önce çok fazla kişi araştırmış oluyor ve e, birlik üyelerinizle yakındaysanız zaten savaşlarda falan çok fazla ortada rün oluyor. Bu da yeni teknolojiyle gelen çok güzel bir şey aslında. Sürekli e, yani sağa sola gitmenize gerek kalmıyor rün için. Gayet yakınlarınızda sürekli bir rün oluyor yani. E, rün zanaatinde hani özellikle free to play ya da işte sadece pop-up çekenler için ilk başlarda araştırması gereken şeyler değil. Zaten balinalarınız, daha harbi çeken insanlar, para yatıran insanlar bunları açıyor. Siz de gidip sadece topluyorsunuz yani bu kadar. Bunun için ekstra bir harcama yapmanıza gerek yok. Bu da günde iki kere size rün çağırma e, hakkı tanıyor. Onları da şöyle göstereyim çağrılan rünleri. Hani burada eğitim hızı ve eylem puan dolumu da normal şartlarda yani savaş dışında da işinize yarıyor. İyileştirme hızı mesela önemli ürünlerden bir tanesi. E, hastane kaldıracağınız zaman mesela bunun olması gerekiyor. Gene savaş, saldırı, savunma ürünleri de var. Yani gayet iyi oluyor ama dediğim gibi yani bunları açmak ya da Yani çok erkenden açmanıza gerek yok. altıncı kıta mesela ben e, tamamen toplama ve barbar kestiğim için savaştan sonra açtım bu altıncı kıtayı. E, ya benim için beş kıta yeterli oluyordu. Hem savaş için olsun hem toplama, barbar vesaire. E, yani yeterli oluyordu. Dediğim gibi zaten artık savaş kalmadı. Kristali harcamak istediğim için daha rahat farm yapabilmek için, barbar kesebilmek için açtım. Bunu da çok erkenden açmanıza gerek yok. Eğer altı kıta aktif olarak oynamıyorsanız, altı kıta savaş, savaş yapmıyorsanız, yani altı kıta savaşa çıkamıyorsanız bunu açmanıza gerek yok arkadaşlar. Hızlı geri çekilme bana çok mantıksız geldi. Ee, yani dediğim gibi gene bir balina işi olmuş. Ee, çok hızlı çekeyim, tekrardan hızlıca savaşa gideyim falan gibi bir kafasında değilseniz, ya ben bunu hiç açmadım bile. Ee, çok da mantıklı gelmedi bana açıkçası. Çünkü yani genel olarak zaten e, az harcama yapan veya hiç harcama yapmayan insanlar çok fazla kıtalarını öldürmüyor arkadaşlar. Yani sarıya düşünce, kırmızıya düşünce çekmeye çalışıyorlar. Böyle bir durum olduğu için yani bu hızlı geri çekme bizler için çok uygun bir şey değil açıkçası. Ee, o yüzden hiç ben şu anda bile açmadım. Ee, onun dışında yedinci kıta inanılmaz gerçekten kristal istiyor. Ee, dediğim gibi yedi kıta savaşmıyorsanız veya gerçekten çok fazla kalmadıysa kristal üzerinizde, ee, ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. yedinci kıtayı açmanıza gerek yok. Yani bu kadar kristalle çok daha fazla araştırma yapıp en azından sikke kazanabilirsiniz ki bunların da önemini biliyorsunuz. Ee, her, yani her K V K gelen şeylerle, bu ödüllerle bayağı e, hesabınız gelişebilir. O yüzden yedinci kıtayı ben açmayacağım. Gene açmayacağım. Ee, onun dışında dediğim gibi buradan ufak tefek araştırmalara devam ediyorum. Ee, bir de yorum yapalım arkadaşlar. Yeni, yani yeni teknoloji nasıl olmuş? Ee, nelere değiştirdi oyunda gibisinden. Ee, arkadaşlar şimdi ben yeni teknolojiyle oynarken gerçekten e, keyif aldım. Onu söyleyeyim öncelikle, yani beğendim. Ee, şöyle bir durum var. İlk başlarda özellikle e, gerçekten kıtalar ölmüyor artık. Çünkü çok fazla buff veriyor kıtalara. Özellikle şu taraf, yani yüzde on beş sağlık gerçekten az bir sağlık değil. Ee, ve burada yani piyade özellikle, zaten piyade sağlığı en seven kıtadır. Yani piyadeleriniz falan gerçekten çok tank oluyor yani. Rakip de çok tank, siz de çok tanksınız. Yani savaşlar daha uzun sürüyor. Ya da mesela işte swarm atarken bir daha düşünülüyor e, gibi durumlar oluşuyor. Onun dışında intikaller, büyük birlik mesela çok erken artık e, silah başınalar mesela ulaşılabiliyor. Silah başınalara ulaşıldığı zaman herkes dört yüz elli K ile çıkıyor ki bu da e, kıtaların erimesi için zor olan bir şey. E, bu yeni teknolojiyle şöyle de bir durum oluşmuş. E, yani yeni teknolojinin olması artık kalabalık olan krallıkların çok avantajına olmuş. E, çünkü çok fazla miktarda askerle dışarıya çıkabiliyorsunuz. E, ek olarak işte kıtalarınızın savunmasıdır, sağlığıdır. Bunların buff'ını teknoloji veriyor ve e, kalabalık olan taraf çok avantajlı oluyor arkadaşlar. Ne kadar balina da olsanız, kraken de olsanız, yani örnek veriyorum, az para harcayan bir insan piyade oynuyorsa buradan çok hızlı bir şekilde piyade kısmını fullleyip çıkıp yani gayet çarpışabiliyor, savaşabiliyor ve keyif alabiliyor. Yani bu yeni teknolojiyle e, biraz daha Oyunu işte az para harcayan veya para harcamayanlar için e, gayet iyi bir seviyeye getirmişler. Ben öyle düşünüyorum. Ve güzel olmuş bu, yani ben beğendim. E, onun dışında şöyle bir durum var. Gerçekten teknoloji rahat gelişiyor. Yani çok e, zorlanmadan yapılıyor. Yani yüz milyonu mesela harcayacağız muhtemelen. Daha yedi günümüz var. E, tabii bunların e, barbarla da alakası var arkadaşlar. Ben gerçekten barbar çok fazla kestim. Ki yani gerçekten karlı da, yani sadece tek kristal olarak düşünmeyin. Hani hız konusunda olsun, e, ekipman, materyal olarak olsun. Gerçekten çok karlı. E, yani tavsiye ederim. Kesinlikle e, üzerinizdeki barbarlarınızı şey e, A P'lerinizi harcayın arkadaşlar. Barbarları keserek harcayın tabii bunları. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim yorumlarım bu şekilde. E, ne kadar kalabalık, ne kadar aktif krallıktaysanız K V K kazanmanız daha e, olanaklı oluyor bu teknolojiyle. E, benim yorumumdur. Tabii e, daha farklı düşünceleri, daha farklı rolleri olan varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin lütfen. Gene bunun tartışmasını yapalım, konuşalım. E, yani yanlış olan bir şey varsa ya da şöyle yapsanız daha iyi olur dediğiniz bir şeyler varsa bu teknolojide oynayan veya öneride bulunmak isteyen arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Orada tartışırız. Bizim de bilmediğimiz bir şey varsa öğrenmiş oluruz. Ee, izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ee, eğer videoları beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.